Bihter, sen beni delirtmek mi istiyorsun? Niye yapıyorsun bunu?
Sen bana ne yapıyorsun Behlül? En çok yaklaştığın anda pişman olup geri çekiliyorsun. Kendini aklamak için beni suçluyorsun. Sonra engel olamayıp tekrar kendine geliyorsun. Ne biçim bir oyun bu böyle?
Oyun değil. Biliyorsun.
Peki ne?
Çok mücadele ediyorum kendimle. Uzak durmak istiyorum. Yapamıyorum. Seni istiyorum. Hem de çok istiyorum.
Ama amcanı da üzmek istemiyorsun.
Kendimden utanıyorum. Ama sana da dayanamıyorum. Ne yapayım? Elimde değil.
Ne olacak peki? Hep böyle mi devam edeceğiz? Gizli saklı, korkular içinde. Sen amcanı, ben kocamı aldatarak, kendimizden nefret ede ede mi yaşayacağız bu evin içinde?
Böyle devam edemez tabii.
Etmeyelim o zaman. Gidelim. Her şeyi, herkesi arkamızda bırakıp gidelim buradan.
Tamam. Gidelim. Beklemiyordun değil mi? Cesaret edemeyeceğimi sandın.
Doğrusunu istersen evet.
Sen beni mi sınıyorsun?
Yo, ciddiyim ben. Dayanamıyorum böyle. Olmuyor, olmaz. Bu şekilde devam edemeyiz, gidelim.
Ben de yapamıyorum. Amcamın yüzüne bakamıyorum. Küçüldükçe küçülüyorum karşısında.
Dün gece benim için öyle zordu ki.
Adnan'ın kollarında seni düşünmek. Bütün benliğimde sen varken onunla birlikte olmak.
Canım sus.
Çok ağır geliyor Behlül. Bu yalanı yaşamak istemiyorum bir daha. Adnan'a da yaşatmak istemiyorum. Buna hiç hakkım yok. O hiç hak etmiyor çünkü.
Bana mı söylüyorsun bunu? Aynı evde, aynı çatı altında senin onunla olduğunu bilmek kolay mı benim için? Amcamın gözünün içine baka baka seni sevmek benim için en ağırı, en zoru.
Tamam işte, bir son verelim artık.
Tamam. Tamam.
Adnan'la konuşacağım. Bir şekilde ayrılmak istediğimi söyleyeceğim. Sonra ne yapacağımıza karar veririz. Hazır annem de burada yokken halledeceğim bunu. Çocuklar da yok nasılsa daha kolay olur. Konuşmak için en uygun zaman bence.